Efendim herkese selamlar. Bugünkü videomuzda Samsung Galaxy Tab A9 Plus'ın oyun testini gerçekleştireceğiz. 6 tane oyun belirledim test için. Daha popüler, işte çok yorumlarda sorulan tarzdan toplamaya çalıştım elimden geldiğince. Evet, şimdi ilk oyunla başlayalım. İlk oyunumuz Call of Duty'nin Call of Duty. Sonra Warzone, sonra FC, sonra PUBG'ler ve Roblox'a bakacağız. Hemen başlayalım. Evet, şu an girdik. Yükleme yapılıyor. Biraz bekliyoruz. Evet, Call of Duty Mobile bu. Bir de Warzone deneyeceğim. Hala yükleniyor. Bayağı güncelleme gelmiş. Açıldıktan sonra bir bakalım. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Şimdi buradan hemen başlayalım. Şöyle. Hı. Ne oluyor ya? Hı. Tamam. Oyun içinde görüşürüz. Evet, oyuna girdik. Şöyle ekipman seç. Tamam. Fazla oynamayacağım. Sadece kasıp kasmadığını bakın, gayet güzel. Donma falan filan yok. Ateş ederken de hiçbir sorun yok. Güzel. Kasmıyor şu an. Gayet hoş. Tahminimce bir 50 FPS var. Aşırı akıcı değil ama hiç donma, kasma, takılma yok. Gördüğünüz üzere. Herhangi bir donma yok. Ya rahatça oynayabilirsiniz oyununuzu. 50 FPS zaten. 50 FPS falan. Evet. Sayaç yükleyemedim bunu. Onu güncelleme gelmiş herhalde Samsung'a. Çünkü kendi FPS sayacı vardı. Onu açamadım. Ayarlardan kaldırılmış şey ayarları. Bu işte geliştirici seçeneklerinde vardı. FPS sayacı var Samsung'un kendi. Ama onu bulamadım. O yüzden bu şekilde. 60 FPS akıcılığı yok. Yani çok yakın ama hani sanki 5-10 FPS eksik gibi. Başka bir şey yok. Bunu da bu şekilde gösterdik. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet, şu an Warzone menüsüne girdim. Yani Warzone oyununa girdim. Warzone'da şöyle bir problem var. Tablette mesela tabletinize göre grafikler oluyor. Hiçbir şekilde böyle nasıl diyeyim, tabletinize bağlı grafikler. Herhangi bir güncelleme olmuyor. Yani grafikleri yükselteyim falan filan yok. Direkt şey böyle, yani direkt tabletiniz neyse grafik o modunda yapmışlar. Belki ileriki güncellemelerde düzelir. Hiç bilgim yok bu konuda. Şimdi oyunumuz bir güncellensin. Belki düzeltmişlerdi. Ayarlardan bir kontrol edeceğim. Şu oyun yüklensin. Oyun içinde görüşürüz. Yani dediğim gibi tabletiniz neyse grafik o. Bu kötü bir şey ya. Hani yani bayağı bir kapalı kutu gibi aynı. Hala yükleniyor bu arada. Büyük bir güncelleme gelmiş galiba. 1.8 GB. Neyse, yüklendikten sonra oyunda tekrar açıklama yaparım. Hazır yüklenirken birkaç şey daha söyleyeyim. Yani bu oyun tableti, tam oyun tableti, yani tam fiyat performans bir oyun tableti açıkçası. Ben video dışında testler yapmıştım. Hani normal PUBG'ye girip oynayıp test etmiştim. Gayet akıcıydı ve hiçbir şey böyle donma, kasma, takılma olmuyordu. Bu güzel. Bu arada oyunumuz hala yükleniyor. Ama uzun sürdü bu da. Hala oyunun açılmasını bekliyorum. Oyunumuz açıldı. Şuradan ayarlara girelim. Grafikler diyorum. Evet, gördüğünüz gibi Şunu sınırsız yapayım. Başka bir şey yok zaten bakın. Dediğim gibi tabletiniz neyse o yapıyor. Bakalım hala evet aynı güncellenmemişler. Yani bu tablette böyle niyeyse ben de anlamadım. Yani 8 RAM ve Snapdragon işlemcisi var. Hala ufak bir kurulum diyor. Kurulum bir de tamamlansın da bir de öyle bakalım. Burada şarjı göstermeyi unuttum. Şu an hala çekimdeyim. %7 gitmiş sanırım. Bir yazıyor şurada. Evet, 6 ya da 7, belki de 8. Şu an çekim yapalı bir 20 dakika oluyor. Çünkü yüklemeleri de bekliyorum falan. Yani 20-30 dakikada bir biraz oyunlar yiyor açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse. Oyunlar tüketiyor. Çok güç tüketiyor. Performanslı bir cihaz olduğu için pili de etkiliyor doğal olarak. Bu hala yükleniyor bu arada. %70. %100 olunca bir oyuna girmeyi deneyeceğim. Evet, kurulum tamamlandı sonunda. Yani 10 dakika bekledim ya, inanılmaz. Evet, girdik oyuna. Başlayalım. Hala yükleme ekranı ya. Oyundayız, grafikleri görüyorsunuz. Aşağı inelim. Yani aşırı kötü değil ama yani tablete göre yani evet biraz hafif kötü. Ya biraz güncellemişler galiba çünkü daha kötüydü. Bir bakalım şöyle. Yok ya, o kadar da iyi değil yine de. Evet, tablete göre değişiyor bu arada. Hani tabletiniz çok güçlüyse muhtemelen daha yüksek grafik alacaksınız. Hiçbir kasma donma yok. Herhangi bir. Şu yukarıda biraz hafif dondu gerçi. Biraz şimdi hafif takılmalar oluyor. FPS 45 sanırım. Tam böyle 40-45 arası bir FPS. Evet, hafif takılmalar oluyor. Oyunun ağırlığından kaynaklı donmalar var. Yani Warzone oynamalık pek bir tablet değil bu ya. Warzone oynamalık atış edelim. Hop, hop, hop. Neyse evet, bu kadardı. Bir sonraki oyuna geçelim. FC'ye geçelim şimdi. Yani FC'de bir sorun yok ve oynamıştım biraz. Warzone'da bu kadar donmuyordu ya. Yeni güncellemeli bir şey oldu galiba. Emin değilim. Hani grafikler yine böyleydi ama anlayamadım. Şöyle bir daha girelim. Bu da bir oyuna girsin. Ondan sonra bakalım. Evet, oyuna girdi, yüklendi. Böyle bakalım kasması donması var mı diye. Eğitim şeyindeyim de şöyle bakayım. Tamam, herhangi bir şey yok. Yani kasma donma yok. Gönül rahatlığıyla oynanabilir. Evet, yani bunu çok anlatmaya gerek yok. Yani bu şekilde kasma donma sıfır. Rahat oynanabiliyor. Yani gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Bir sonraki oyunumuza geçelim hemen. Evet, PUBG Lite'e girdik. Hemen eşleştirme şey yapalım. Bir oyuna girelim. Ne var ne yok. Kasıyor mu donuyor mu ona bir bakalım. Oyundayız. Yok. Hafif takılma böyle. O da olabilir. Yani işlemci yüklüyor sonuçta. Yok. Hiçbir şey yok. Yağ gibi. Gayet akıcı.
Bu da 50 FPS gibi duruyor, evet. Grafiklere bir bakayım, grafiklere. Evet, yüksekte dengeli, düzgünleştirme de açık. 50-60 FPS arası alıyor. Evet, akıcı çünkü. Ama tam 60 olmuyor sanırım. 50'ler, 55, evet o civarda. Evet, oyuna girdik. Yine hiç kasma donma yok. Gördüğünüz gibi yağ gibi akıyor. Tam PUBG oynamalık tablet. Şöyle atlayalım hemen. Bakış açısı diyor. Hiç kasma donma yok. Şu şekil. Light olduğu için, evet. Light olduğu için muhtemelen. Bir de ana PUBG'de denemek istiyorum. Hani onda nasıl durum, performansını merak ediyorum. Bu da yağ gibi, hiçbir sorun yok. Biraz oynayalım. Silah buldum. Çok minik takılmalar oluyor. O da çok anlık, böyle işlemci yüklüyor ya haritayı. Ondan dolayı yani hiç rahatsız etmiyor açıkçası. Fark etmek bile yani çok odaklanmanız gerekiyor fark etmek için. Güzel ve hoş. Yani hızlıca eğim almak için. Tamam. Mis gibi. Güzel güzel. Gayet iyi. Şimdi normal PUBG'ye geçelim. Ona da bir bakalım. Bu da yani light güzel. Güzel performans verdi. Aktı. Ben asıl bunu da merak ediyorum zaten. Bir de normal PUBG'ye bakalım. Bir yüklensin. Evet, PUBG'ye girdik. Şimdi hemen başlatalım. Bir oyun bulsun. Ben de merak ediyorum. Akıcılığı falan nasıl olacak diye. Merak içindeyim. Oyuna girdik. Oyun gayet güzel. Bu da yağ gibi valla. Hemen grafiklerine bakalım. Ha, oyuna girdi. Şimdi bakarım oyun içindeyken. Evet, yani şu an iyi, akıcı gidiyor. Güzel. Grafikleri kontrol edelim hemen. Evet, grafikler HD'de yüksek kalite. Kare hızı. Yüksek kare hızı HD. HDR'yi yükseltilemiyor. HD'de yüksek 50-60 FPS bu da. Bakayım, evet. 50-60 FPS arası. Tam değil ama yani 50 diyebilirim, evet. Gördüğünüz üzere kıvamında. Yağ gibi bu da. Buraları kesmeyeceğim çünkü akıcılığı bozmasın diye. Yani oyunun akıcılığını bozmasın diye. Şöyle hızlıca inelim. Gördüğünüz gibi hiç takılma bile yok. Şöyle iniş yapalım. Evet, bir de oyun içine bakalım. Şöyle. Herhangi bir şey yok. Kasma donma yok. Yağ gibi akıyor. Dediğim gibi 8 RAM 128 modeli bu. 4.64'te nasıl olur mesela oyun bilemem. Ama buna yakın olur. Yani aşırı fark olmaz tabii ki. Yani ne kadar çok RAM o kadar iyi. İşlemci de tabii çok önemli. Snapdragon var içinde. Burada silah mı var? Şöyle devam edelim. Katlara bakalım. Yok, hiç silah çıkmadı. Silahı da göstermek istiyordum. Mermiler. Şurada ne var? Buradan atlayalım. Şöyle bakalım. Yok, hiç silah yok. Çok ilginç. Ya hızlıca ineyim dedim hani grafikleri göstermek için de. Çok kötü bir bölgeye indim. Yani hızlı olmak, yani hızlı göstermek istiyorum. Çünkü zaman kıymetli. Hani oyalamak da istemiyorum. Vaktinizi çalmak istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı aceleyle yapıyorum. Evet, bir tabanca bulduk. Güzel. Şöyle bir atış edelim. Yok, ateş ederken de hiçbir sorun yok. Şöyle eğim alırken de hiçbir sorun yok. Çok güzel. Yağ gibi akıcı yani. Çok güzel. Şöyle şuraya da bakalım.
Yok valla. Onu oynadıkça oynayası geliyor insanın. Hemen çıkayım. Evet, şimdi diğer oyunumuza geçeceğim. Roblox. Yani Roblox'ta çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü hani diğer oyunlara kıyasla, yani şöyle diğer oyunlardaki performansı gördünüz. Hani şu Warzone hariç tabii. Roblox'ta da hani kastıracağını düşünmüyorum. Çünkü ben biraz oynadım. Hiçbir kasma olmadı. Ufak tefek böyle hani minik ufak bir takılmalar oluyor. Onun dışında bir şey yok. Şimdi Roblox'a geçelim o zaman. Evet, Roblox'a girdim. Benim en sevdiklerimden biri, favorilerimden Zemin Lab oyunu. Bakın Roblox'ta da hiçbir kasma yok. Hafif takılmalar oluyor. O işte map'e bağlı, biraz da işlemciye bindirdiği yüke bağlı. Ama genel olarak problem yok. Nereye girdim ya? Yani Zemin Lab oyununa gireyim dedim yanlışlıkla. Yani girdim ama map'in içinde map var sanırım. Burayı bilmiyorum, bakalım. Güzel, hiçbir hafif takılmalar oluyor. O da map yükleniyor ondan. Map yüklerken ufak takılmalar oluyor. Bu da güzel. 50 FPS var bu da. Güzel. Ya çünkü Samsung'un vardı. Hani kendi FPS sayacı vardı ama onu yeni güncellemeyle bulamadım veya kaldırılmış, emin değilim. Kusura bakmayın bunun için. Yani güzel. Hiç kasmadan olmuyor. Bu da güzel. Akıyor. Şöyle oturalım. Evet, videoyu da burada bitirelim. Şimdi genel olarak oyun için çok güzel bir tablet. Yani genel kullanım için de çok güzel bir tablet. Fiyatına da uygun. Gayet uygun. Önceki videomdaki linkten bu tableti satın alabilirsiniz. Yani gerçekten hoş. Fiyat performans tam ideal. Evet, kapanışa geçelim o zaman. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir tablet. Deneyimledim. Hoştu. Almanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.